Efendim milyonlar kısıtlamada evine kapanırken onların umrunda olmadı. Sanki korona yokmuş gibi evde, villada, hatta sokakta yılbaşı partisi verdiler. Marifetlerini sosyal medyada paylaşınca eğlenceleri baskınla bitti. Hepsine ceza kesildi.
Onca yasağa, uyarıya rağmen kimi villada, kimi sokakta, kimi de rezidansta yılbaşı partisindeydi. Vurdum duymazların dansözlü, şarkılı türkülü eğlenceleri ekiplerin baskınıyla sona erdi. Bursa'daki bu rezidans dairesinde bir araya gelen on bir sorumsuz dansöz oynattı. Ortada ne maske ne de mesafe vardı. Balkonda devam eden eğlence sosyal medyada da paylaşıldı. İhbar üzerine eve giden polis kalabalığı dağıttı. on bir kişiye toplam otuz dört bin altı yüz elli lira ceza yazıldı. İstanbul Silivri'deki villaya ard arda gelen taksileri park eden jandarma harekete geçti. İçeriye ses ve müzik sistemiyle masa düzeni kurulmuştu. Toplanıp yılbaşı kutlayan yirmi dokuz kişiye doksan bir bin üç yüz elli lira ceza yazıldı.